Bugün yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. P U B G giriş yapıyorum şu anda. P U B G'de e, WoW oynayacağız. Ondan sonra rütbe kasarız diye düşünüyorum. Şu P U B G açılsın, onu bekleyelim. Ben de geleceğim. Açıldı arkadaşlar. Geldim. Ben de burada WoW oynarız ilk. Ondan sonra M yirmi dört versus atıyoruz WoW'da ilk. Ondan sonra rütbe kasarız. Ama rütbesiz oynayacağız. Şu arena eğitimini açacağım. Az önceki maç yirmi, yirmi altı kill aldım. Şu anda maça başladık. Görmüş olduğunuz gibi. İyi seyirler, maç biti. Maçı bitirelim, on dakika var. Hop. Tamam, yedi birazcık. Beni tokatlayabilirsiniz her türlü. Ben oynayamıyorum zaten. Çok fazla. Biliyorsunuzdur. Biliş amca ben. Hayır. Ekran gitti. Şunun mermisini de. Tamam. Bas. Son canı bir, canı bir, ya bir. Tava vuruşu gelir mi? Tava fırlat. Fırlata geç. Adamı görmem lazım ilk önce. Adam çıkmasın. Aha, orada çıkıyor. Bilmem zor bilmem. Ananı şimdi oraya attık yanlışlıkla lan. Gel kanka. Cano. Ana. Oha. Dur lan. Pozisyon almam gerek. Dur. Dur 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 dur. Çok acil. Dur. Yüksek bir yere oturayım.
Ay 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 sen git. Ay ay ekran gitti. Ay ay ay. Gittim. Her türlü ben gittim ya. Hayır. Saymadı o. Canım bir, canım bir, canım bir. Bir. Dört sıfır sakin oynayacağım. Bakayım adam nerede? Orada. Top atışı. Şok. Şak. Şak. Anam sikeyim. Ya oha. Adam da üç level zırh mı var bana? Ha, orada adam. Gördüm. Aman ya. Lan bu bana. Ay tamam biraz yedim. Ha, ben çok yedim bunu. Yani böyle olmaz ki. Doluyor canım. Anam. Dur. Eser kadından. Şimdi arkadaşlar. Hala? Hayır. Tavayı yemem. Al kardeşim. Şak. Come on. Come on. Here. Come on. Ananı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın. Tava versus oynuyoruz şu anda. Dın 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 dın. Dın dın dın. Ne diyor? <laughs> Ananı satayım. Adam tava aldı. Ben... Nerede adam? Oğlum hani tava oynuyorduk lan? Hayır canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Ay yedi. Yedi. Ay öldü. Tamam. Artık oynuyoruz. A M R en sevdiğim.
İhtiyacım var. İtirazım var. İhtiyacım var. Bak ananı. Hayır. Ay! Ay! Vuruşa gel, vuruşa. Ay ben A M R ile hiç ölmeyeceğim gibi ya. Hocam. Öyle gözüküyor yani. Çok güzel oynuyor. A M R'ciyim. Aa! Tava fırlat modundaymış. Ananı satayım. Saldır gel. Ya! H S yedim. Tava H S yedi kula adamdan. Hiç aç. Kanka gelebilirsin. Gel gel. No. Şunu da al. Kaç kaç kaç. Ya. Adam ne A M R mi M dört mi? Şey var, A V M var adam. İhtiyacım var. Ananı hareket gitti ya. iPhone yedi de olsaydım güzel oynardım da hareket gidiyor bunda. Nah vurursun tavayla. Öyle tavayla nah vurursun. Yani ya bir git ya. Bir git ya. Bir git ya. Bu hesabı istek atsınız da bana gelmez. Çünkü çünkü benim farklı bir e, ana hesabım var. Bu ana hesabım değil. Farklı hesap. Şunu deneyelim bir de. Hadi. Yüklenmesi lazım. Hadi abi ya. Hadi. Hadi. Tamam girdim. bir v bir M dört.
M dört yüz on altı zaten kötü. Bu benim normal gerçek hassasiyet ayarlarım değil. Gerçek hassasiyet ayarlarım olsa, bir de bu telefon olsa hiç donmuyor zaten bu telefon. Saplardım adamlara. Gidelim. Dur bir. Yani. Tamam. <laughs> Oyun yüz oyun. Ya nasıl ölmüyor ya? Gittim. Oyun gitti ya. Nerede lan şerefsiz? Burada değil. Şuradan. Bu cizzet misin lan? Nesin sen ya? Bu sefer. Kaçamayacaksın. Kaçtım. Oğlum normal hassasiyet ayarım değil ki bu. Alışamadım. Ben hiç sevmiyorum ben ya oyunu. Normal ayarını. Hiç sevmedim. Hı. Tamam. Tamam. Full geldi sağlık. Adam yok. Adam var. Adam var. Aa, molotof yedik. Molotof yedik ama beni yakmıyor. Nedense. Bomba tamam. Hayır ya. Yedim. Öldüm. Oha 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 oha. Canım az canım az canım az canım. Tamam. Oha ya. Bu benim hassasiyetim değil ki. F S yedi. Yedi. Ay. Öldü beş iki.
Ay. Oynamaya başladım ha. Alıştım. Ay. <laughs> Furkan yoksun ortalıkta kardeşim. Ne oldu? beş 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 sıfırdan beş bir. Niye A F K'sın? Ay. <laughs> Ay. Tamamlanmıyor. <laughs> Adam A F K, ben ne yapıyorum? <laughs> Ölmeme ihtimali yok. <laughs> Şuraya biraz korksam. Cam şimdi. Tam ayağına şak. Korkumuzu sağla. <laughs> Ay H S yedi canı bir canı bir. Yumruk yumruk yumruk. <laughs> Artık yumrukla ölüyorsun Furkan. Ne kadar bot mu çıktı? Bot bot. Yumruk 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 yumruk. <laughs> Dur lan. Ay. Yumruk yumruğa ölüyorsun Furkancığım. Şak. Arkadaşlar daha iyi de videolar gelecek bunlar. Nasıl desem D R S yirmi dört V S Bozok'la. Onun kanalında şuraya bir yere etiketlerim yani. Bulabilirsem. Ha Furkan ya. Son leşimi de tamam tamamla kapat. Şak. <laughs> Şak şak. Bitti. Furkan. Furkan ezildi. <laughs> Bir arada on fark var. <laughs> Arkadaşlar o videoda ne, ne kaç kişi öldürdüm ben de saymadım, yirmi altı mı? Öyle bir şey ama onu şeye kaydı almadım. Neredeyse. Otomatik de gidiyor ara sıra. Siz gördünüz. De bunu eklemeye çalışın ama arkadaş ilişkileri sıfır ben. Bunlar kim? Bunlar kim? Peki. Ben bunları anlamadım. Belki bayrak atalım. Maç oynama. Hmm. Hmm. Ben misafir hesap ya. O yüzden olmuyor. Benim evim tam bu seni. Bir elini Arkadaşlar ana hesabımda kırk dört mü kırk beş mi öyle bir şey. Bak yirmi yirmi beş bak. beş oyuncu öldür bir maçta bu da. Vallahi bir maç. Kadem gösterebilirsem göstereyim. Bilmiyorum. Hı hı. Hadi lan. Kadem kaç bir maça göre? Hı. Hadi şu gelsin, şu gelsin, şu gelsin. Şu gelsin, pardon, şu, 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 şu. Bu mu geliyor? Vay ben böyle işim yani. <laughs> Oğlum. Böyle kendi silahı aldık ya. Şu alalım. Ben turuncu. Şunu verecekti zaten bunu. Hiç bilmiyorum. Onun başına gösteriyor. Evet onu geçtim. Bak belli değil. Belliydi bunu vereceği. Arkadaşlar. Şunu alalım. Şunu diyelim. Şimdi koşana bak. Hı. Hı.
Ne oynayalım başka? Ne oynayalım? Mesela şunu çok merak ettim. Bunu oynamak istiyorum ya. Ben de gelirim beş dakika. Biz de K D'ye bakalım. Ne? yirmi altı mı? Ne? Yuh. <laughs> Tamam, kapatıyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye bye.